Herkese merhabalar arkadaşlar. on dördüncü soru çözüm videomuzda beraberiz. Yine kareköklü sayılardan devam edeceğiz arkadaşlar. Gene çalışkan yayınlarının mikro testlerini çözmüş olacağız. Tek sıralarını çözmüş olacağız daha doğrusu. Hemen başlayalım arkadaşlar birinci sorumuzla. Yusuf ve Kübra üzerinde köklü ifadeler bulunan balonlardan birer tanesini birbirleriyle değiştirdiklerinde son durumda her ikisinin de elinde bulunan balonla bulunan köklü ifadelerin toplamları birbirlerine eşit olmaktadır. Buna göre Kübra Yusuf'a hangi köklü ifade yazan balonu vermiş olamaz? Şimdi Yusuf arkadaşımızın elindeki köklüleri bir dışarıya çıkaralım önce. Bakınız yetmiş beş. yetmiş beş nedir? üç çarpı yirmi beş olarak yazılabilir. yirmi beş dışarıya beş olarak çıktı. beş kök üç. Bakın kırk sekizi nasıl yazarım arkadaşlar? on altı çarpı üç. on altı dışarıya dört olarak çıktı. dört kök üç dedi. Zaten eksi kök üç kök üçe yapabileceğim herhangi bir şey yok. on iki dört çarpı üçten dört dışarıya ne olarak çıktı? iki kök üç içeride zaten kalır. Şimdi diğer arkadaşımızın, Kübra'mızın elindeki balonları yazalım arkadaşlar. üç yüz hocam üç yüz üç çarpı yüzdü. yüz dışarıya on olarak çıktı. on kök üç. Diğer tarafa baktım. Eksi dört kök üç. yirmi yedi nedir arkadaşlar? dokuz çarpı üç olarak yazılabilir. dokuz dışarıya üç olarak çıktı. üç kök üç. Hocam burası neye eşittir? yüz yirmi bir çarpı üçe eşittir öğrenciyim. yüz yirmi bir dışarıya on bir olarak çıktı. Yazdığımızda on bir kök üç olarak bulduk. Bakın toplayalım Kübra'nın elindeki balonların toplamlarını bulalım. on, on üç, yirmi dört, yirmi dörtten dördü çıkardım. Kübra arkadaşımızın elindeki balonların üzerindeki sayılar yirmi kök üç toplamları. Yusuf arkadaşıma baktım. beş, dört daha dokuz, dokuzdan üçü çıkardım. altı, altının üzerine iki ekledim. sekiz kök üç. Gördüğünüz gibi su, e, kim Yusuf'la Yusuf'la Kübra arasındaki balonlarda bayağı bir fark var. Şimdi Kübra'nın azalması, Yusuf'un artması lazım. O yüzden ben diyorum ki bak Yusuf'un artması lazım. O zaman Kübra buraya eksi bir şeyler verirse, bakın eksi bir şeyler verirse Yusuf zaten azdı, iyice azalacaktır. O yüzden arkadaşlar Kübra Yusuf'a negatif olanı veremez. Yani eksi dört kök üçü veremez. O da arkadaşlar B şıkkıdır diyor. Bakın ekstra bir işlem yapmama gerek kalmadı. Direkt bulabildik. Şimdi burada başlangıç kısmında kök, kökün içerisine yolladığımız zaman karesini alarak yolluyordum. Toplama eğer kökün içerisindeki ifade aynıysa toplama ve çıkarma yapabiliyordum. Bunlardan bahsetmiş.
Diyor ki yukarıda, yukarıdaki şekilde duvarda bulunan tablonun yerden yüksekliği yüz sekiz desimetre. Şimdi arkadaşlar yüz, kök yüz sekizi ben nasıl yazabiliyorum bakın. Kök yüz sekiz. üç çarpı otuz altı dersem otuz altı dışarıya altı olarak çıktı. altı kök üç. Arkadaşlar kırk sekiz desimetreyi nasıl yazabilirim? on altı çarpı üç yazabiliyorum. E, on altı dışarıya dört olarak çıktı. dört kök üç. Şimdi soruyu okumaya devam ediyorum. Tablo bulunduğu konumdan kök üç desimetre yukarıya konacakmış. Şimdi rengi değiştirelim hemen. Tabloyu kök üç desimetre yukarıya taşıdığımı hayal ediyorum. Şimdi normalde yerden yüksekliğim altı kök üçtü. Ama kök üç de onu yukarıya kaldırdığımda artık yerden yüksekliğim ne kadar oldu? yedi kök üç. Şimdi tavana olan uzaklığım normalde dört kök üç iken kök üç yukarıya doğru kalktım. Yani ona yaklaştım. Yani kök üç azalacağım. Azalttığım zaman ne oldu bakın? üç kök üç. Diyor ki yerden yere olan uzaklığım yukarıya olan uzaklığımdan ne kadar fazla? yedi kök üç, üç kök üçten ne kadar fazladır arkadaşlar? dört kök üç fazladır. Yani C şıkkı olarak bulunmuş olur. Üçüncü sorumuzdan devam edelim. Ne demiş bize? Diyor ki buna diyor yukarıdaki açınımı verilen küpün karşılıklı yüzlerindeki sayıların farklarının eşit olmasını istiyorum. Buna göre diyor özel istenilen özelliği sağlaması için hangi sayıların yazılı olduğu yüzlerin yer değiştirmesi yeterli olur. Şimdi küpleri kapattığım zaman arkadaşlar kök bir ile dokuz yan yana oldu. Kök dokuz. Öbür taraftan kök otuz altı ile kök on altının karşılıklı olduğunu görüyorum. Aynı şekilde kök yirmi beş ile de kök dördün karşılıklı olduğunu görüyorum. Şimdi şöyle diyorum arkadaşlar. Kök yirmi beş dışarıya beş olarak çıktı. Kök dört dışarıya iki olarak çıktı. beş eksi ikiden farkım ne oldu? üç oldu. Diğerlerinin de farkının iki olabilmesi için bakın kök on altıyı diğer tarafa yolladım. Kök on altıyı yukarıya yolladım. Buradan da kök dokuzu aşağıya alacağım. Bakın kök on altı yukarıya gitti. Yanında kök bir var. Kök dokuzu da aşağıya aldım. Aşağıda kök otuz altı vardı. Yanına kök dokuz geldi. Bakalım farklarımız üç yapıyor mu arkadaşlar? Eğer farklar üç yapıyorsa şu kısımda şunları bir sileyim. Eğer farklarım zaten üç yapıyorsa ne yapacağım arkadaşlar? Sağlıyor diyeceğim. Şıkkımı işaretleyeceğim. Eğer sağlamıyorsa da diğer şıkları deneyeceğim. on altı dört olarak çıktı. bir dışarıya üç, pardon kök bir dışarıya bir olarak çıktı. Farklarım üç oldu. otuz altı dışarıya altı diye çıktı. Kök dokuz dışarıya üç diye çıktı. Bakın hepsinin arasındaki fark neye eşit oldu? üçe eşit oldu. Hangilerini yer değiştirerek buldum bunları arkadaşlar? Hangi sayılar yer değişti? Kök dokuz ile kök on altı yer değişti. Yani beş şık. Sağlamasaydı diğerlerini deneyecektim arkadaşlar. Tek tek deneyecektik.
Alanı diyor beş yüz on iki metre pardon santimetre kare olan kare şeklindeki bir kağıt. Şimdi başlangıçta ne kadarmış? beş yüz on iki. E, alanı ben nasıl buluyordum? Bir tane kenarının karesi eşittir beş yüz on iki santimetre kare. Her tarafı kök içerisine aldık. beş yüz on iki arkadaşlar iki yüz elli altı çarpı iki yapar. Değil mi? iki yüz elli altı çarpı iki yaptı. Hocam iki yüz elli altı da on altının karesiydi. O halde on altı kök iki eşittir almış. Şimdi bunu ne yapıyor? Ortadan ikiye katladı. Bir şekil vardı. Artık burada kaç şekil olacak? iki. ikiyi bir daha iki ile çarptım. Yine ortadan ikiye katladım. dört. E ikiyi bir daha katladım. Toplam kaç tane şekil oldu? sekiz. Şimdi son adımda elimde sekiz tane şekil olacak. Şimdi soruyu devam ediyorum okumaya. Alanı beş yüz on iki santimetre kare olan kare şeklindeki bir kağıt, şekildeki gibi her tarafında oklarla, her defasında oklarla belirtilen yönlerde ikiye katlanıyor. Katlama işlemi tamamladıktan sonra kağıt tekrar eski haline getiriliyor. Yani katlıyorsunuz, tekrar açıyorsunuz. Hatta şu an videoyu durdurup şunu yapın arkadaşlar. Elinizdeki bir kağıdı şekilde verildiği gibi üç kere katlayın. Şekli açın. Kağıdın sekiz tane bölgeye ayrıldığını göreceksiniz. İşlem tamamlandıktan sonra makas yardımıyla bu katları kesiyormuşum. Oluşan bütün kağıt parçalarının çevrelerin uzunlukları toplamı kaçtır? Şimdi ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Normalde on altı kök iki idi. Değil mi? on altı kök ikiyi ortadan ikiye böldüm. Artık burasının uzunluğu sekiz kök iki. Bakın burası on altı kök iki idi. Yine ikiye böldüğümde bu sefer sekiz kök ikiye sekiz kök iki olacak. Ardından bakın burası ne yapar artık? ikiye böldüğüm için dört kök ikiye sekiz kök iki olacak. Son şekilde, son şekilde hatta dışarıya alayım. Bir tane kenarım dört kök iki, diğer kenarım sekiz kök iki. Ben çevreyi bulmak istiyorsam ne diyorum? iki çarpı kenarların toplamı diyorum. Şurası on iki kök iki yaptı. iki ile çarptım yirmi dört kök iki. Soruya başlarken ne demiştim arkadaşlar? Soruya başlarken şunu söylemiştim. Aynı şekilden sekiz tane oluşacağını söylemiştim. O yüzden bir tanesinin çevresini buldum. sekiz tanesinin çevresi için sekiz ile çarptım. Cevabım yüz doksan iki kök iki olarak bulunur. Yani C şıkkı. Beşinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Bu testin zannedersem en kolay sorusu bu. yüz doksan iki vermiş. Yukarıda diyor birinci çubuk dört eş parça, ikinci çubuk on eş parçaya ayrılarak bir çokgen oluşturmuş. Bu çokgenin çevresi. Şimdi arkadaşlar yüz doksan ikiyi düşünüyorum. yüz doksan iki sayısı altmış dört çarpı üçe eşittir. altmış dört dışarıya ne olarak çıktı? sekiz. sekiz kök üç.
dört parçaya ayırdığım için sekiz kök üçü dörde böldüm. Her bir mavi parçanın uzunluğu iki kök üç. Bakın şuralara yazalım. iki kök üçe iki kök üç. Şimdi kırmızıyla gösterdiğim yeri göstereceğim. Bakın üç yüz nedir? üç çarpı yüz. Hocam yüz kökün dışına on olarak çıktı. on kök üç. on parça olduğu için ben de ona bölüyorum. Demek ki her bir kırmızı parçanın bir kenarı kök üç. Burada da kök üç var. Burada da kök üç var. Toplam şeklin çevresini soruyor. üç kök üç, dört, beş, altı, yedi. Yani toplam çevrem şunları topladım. iki kök üç artı iki kök üç artı kök üç artı kök üç artı kök üç. Zannediyorum zaten hepiniz gördünüz. Ben görmeyen arkadaşların olma ihtimaline karşı da yazdık, topladık. yedi kök üçtür dedik. Şimdi bu testimizin son sorusuna geldik. Emre kare şeklindeki bir kartondan yukarıdaki gibi dikdörtgen ve kare şeklinde birer parçayı keserek çıkartılıyor. Kalan kartonu aşağıdaki gibi keserek oluşan dikdörtgen şeklindeki parçaları kartonlar üst üste gelmeden ve aralarındaki boşluk birleştirildiğinde kare bir şekil elde ediyor. Soruyu okumaya tersten başlayacağım arkadaşlar. Diyor ki küçük kartonun bir yüzünün alanı sekiz. Şimdi küçük kartonun bir yüz, kenarına A dedim. A kare eşittir sekiz olur. Neden? Çünkü karenin alanını bir tane kenarın karesini alarak buluyordum. E sekizde dört çarpı iki olarak verdiğimde A'yı ne buldum arkadaşlar? iki kök iki. Demek ki bir tane kenarım iki kök ikiye eşit. Şimdi sonuna geldim. Bakın şunu çıkardım. Şu kalan parçaları birleştirerek bir kare elde etmişim. Şimdi bir tane kenarına A demiştim. Kare olduğuna göre madem burası toplam üç A olduğu için diğer kenarım da üç A. Güzel. Bakın. Demek ki buradaki uzun kenar neye eşit? üç A'ya. Yani şunu da farklı bir renkle göstereyim daha rahat görün. Şu kısım ne oldu arkadaşlar? üç A. E burası da A'ydı. üç A artı A'dan demek ki kesilmeden önce benim bir tane kenarımın uzunluğu dört A. Diyor ki kartonun başlangıçtaki bir çevresinin uzunluğu. E bir kenar dört A'ydı. Bu kenardan dört tane var. Demek ki benden istediği şey on altı A. A'mızı da iki kök iki bulmuştuk. Yerine yazdığımızda on altı çarpı iki kök ikiden cevabı otuz iki kök iki buluyorum. Yani C şıkkı. on dördüncü testimizin de sonuna geldik arkadaşlar. on beşinci testimizde yine kareköklü sayılarla işlemler olacak. Bir sonraki testte görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.